Ukraynalılar Rusya'yı neden sevmiyor? Bu nefretin başlamasına neden olan ilk olay Holodomor katliamı. 1932-33 yılları arasında Ukrayna'da 8 milyon insan Sovyetler Birliği'nin kasıtlı olarak çıkarttığı kıtlıktan dolayı açlıktan öldü. O dönem Sovyetlerin başında bulunan Stalin, bölgedeki tarım üretiminin büyük çiftlikler aracılığıyla devletin kontrolünde yapılmasını istiyordu. Fakat Ukrayna'da yaşayan büyük toprak sahibi çiftçiler kendi topraklarını devlete verip üstüne bir de karın tokluğuna çalışmak istemiyorlardı. Bu yüzden devletin gönderdiği memurlara karşı çıktılar. Topraklarını devlete vermektense ekmediler. Hayvanlarını vermek yerine kestiler. Sadece kendilerine yetecek kadar yiyecek alıp pasif direnişe geçtiler. Bunu duyunca deliye dönen Stalin emir verdi ve köylülerin elindeki her yiyeceğe ve tohuma el konuldu. Bölgeden çıkmak yasaklandığı gibi bölgeye yardım yapmak da yasaklandı. Dakikada 24 insan açlıktan ölüyordu. Yaşanan bu korkunç kıtlık sonrası Ukrayna nüfusunun 1/4'ü yok edildi.